Saat sıfır altı otuz. Günlerden Perşembe. Kampımın elli sekizinci günündeyim. Yağmura yakalandım burada. Şu anda ben Ardeşen'deyim. Çadırı çimlerin üzerine kurmuştum. Dedim ki lan yağmur falan yağar. Getirdim çardağın içine kurdum. Baktım birkaç saat hiç yağmur falan yok. Bu sefer yine dışarı aldım. Dedim çim yumuşak olur. Dışarı aldım. Birkaç saat sonra da yağmur başladı sabaha karşı. Tekrar çardağın içine aldım. Bir saat falan oldu yağmur başlayalı. Şişme yatağımı şişirmemiştim. Bayağı sertti. Ondan sonra sonradan gece gece şişme yatağı şişirdim. Onu kurdum. Valla böyle rahat etmedim yani ama olsun. Saat onu yirmi geçiyor. Çadırı toplayıp ondan sonra bir kahvaltı yapacağım. Hava çiseliyor hafiften. Eğer ki daha fazla yağmaya devam ederse bir gece daha burada kalırım. Yola devam etmem. Burada sadece suyum eksik. Başka bir şeyim yok. Karşıda zaten cami var. Şuradan üst geçitten geçer. Üst geçitten geçip suyumu alabilirim. Başka hiçbir eksiğim yok. Gerekirse bir gece daha kalırım yani. Islanmaktansa. Akşam şişme yatağı kurmadım. Erindim. Rahat edemeyince gece gece tekrar yatağı şişirip yattım yani. Çadırımın etrafı da bu şekilde böyle. İçeriden o tüpü getirdim kahvaltı için. Motorum da şurada. Hava ince ince yağıyor. Bugün full yağış gösteriyor hava durumu zaten. Çadırımı topladım. Sandalyemi de kurdum. Burada da yumurtalarım haşlanıyor.
Kartonları koydum böyle. Rüzgar gelmesin diye. Yumurtaların hepsini haşlamam gerekiyor ki yolda kırılmasın. Şu ekmeği var ya bir türlü ayarlayamıyorum. Ya az alıyorum ya çok alıyorum. En güzeli tost ekmeklerinden alacaksın. Uzun süreli dayanıyor. Bunları şimdi dün iki tane ekmek aldım. Dedim yaylaya çıkarsam orada şimdi ekmeği nerede bulacağım? Alayım dedim iki tane ekmek. Tamam, güzel yaptım. Baktım bir yarımda sabahtan varmış. Oldu mu sana iki buçuk. Şimdi haliyle fazla geldi bana. Akşam da tavuk vardı. Ekmeği yemedim. Ondan sonra böyle fazla fazla elimde kalıyor. Şimdi ben bunları yarına da saklasam bu tamamen bayatlayacak. Şimdiden bayatlamış zaten. O yüzden bilemiyorum, bir türlü ayarlayamıyorum yani. Otobanın kenarında olduğum için araç sesinden uyuyamadım gece. Birkaç saat uyumuşumdur ancak yani toplamda. Dün güzel geçti ya. Sessiz, sakindi. Güzel bir uyku çektim. Maalesef her gün aynı olmuyor. Bugün Ayder'e çıkabilirsem güzel bir uyku çekerim. Tam yola çıkacaktım. Yağmur başladı. Bu yağmur da dinecek gibi değil. Bakalım ne yapacağız. Yağmur diner diye beklerken daha çok yağmaya başladı. Bu şekilde devam edemem. Tekrar çadırı kuracağım. Bir gece daha burada kalacağım. Yağmur bütün hızıyla devam ediyor. Ben de camiye geldim. Baktım olacak gibi değil. En azından suyumu alırım, tekrar geri giderim.
Telefonumun şarjı yüzde elliden az. Camide doldurabilsem güzel olur. Powerbank'i de doldurabilirim. Yapacak bir şey yok. Mecbur yağmurun dinmesini bekleyeceğim. Dinmezse artık bir çaresine bakacağız. Anlaşıldı, ben bu gece yine burada kalacağım. Yağmur bir türlü dinmiyor. Daha da hızlandı. Mecburen bu gece buradayım. Bildiğin mülteci gibi oldum ya. Şuraya bak. Astım oraya. Yağmurluğumu astım, pantolonumu astım. Parka yerleştim. İki gündür buralardayım ya. Havada mübarek. Hala yağmaya devam ediyor. Neyse yağsın ya. Bugün de buradayım. Yarın da Allah büyüktür artık.